Seçim Akdeniz'den iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Seçim Akdeniz'de AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Menderes Türel var. Hem projelerini anlatacak hem de sorularınıza yanıt bulmaya çalışacağız. Hoş geldiniz Sayın Türel.
Çok teşekkür ediyorum efendim, sağ olun.
Nasılsınız?
Bomba gibiyiz, çok sağ olun, çok teşekkürler, gayet iyiyiz.
Nasıl gidiyor seçim çalışmaları?
Çok yoğun, çok iyi çalışıyoruz. Tabii ben hep söylüyorum, halkın arasına girdiğimizde gerçekten moralimiz düzeliyor ve zaten moralimizin bozulmasını gerektirecek bir durumda söz konusu değil. Halkımızın gösterdiği teveccüh bizi fevkalade memnun ediyor.
Evet sevgili izleyiciler, AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Menderes Türel'in projelerini izleyeceğiz. Sonra Seçim Akdeniz'de projeler üzerine konuşacağız.
Başkan sensin, seni biliriz. Bir tek senle gülebiliriz. Antalya tek vücut olacak. Sandıklardan süre çıkacak. Başkan sensin, seni biliriz. Bir tek senle gülebiliriz. Antalya tek vücut olacak. Sandıklardan süre çıkacak.
Antalya'nın kanatları. Antalya trafiğe çözüm istiyor. Trafiği rahatlatacak on dokuz adet yeni alt geçit ve mesafeleri kısaltacak iki yüz kilometre yeni yol geliyor. Kuzey Çevre Yolu ve Batı Çevre Yolu iki bin on altıya kadar tamamlanacak. Kepez Korkuteli Kavşağı Havaalanı arası Doğu Çevre Yolu bağlantısı yapılacak. Batı Çevre Yolu Gazi Bulvarı'na yapılacak dokuz adet yeni alt geçit ilavesi, Sakarya Bulvarı'na yapılacak üç adet alt geçit ilavesiyle havaalanına kadar kesintisiz bağlanacak. Kundu, Kemerağzı Turizm Bölgesi, Belek ve Aksu'ya yeni bulvarlarla bağlanıyor. Kırcami planlamasıyla Lara bölgesi çevre yollarına geniş bulvarlarla bağlanacak. Antalya hızlı trenle modern ve hızlı ulaşıma kavuşacak. Ankara, Alanya, Antalya hızlı tren projesi hayata geçirilecek. Modern üst geçitleri yaygınlaştıracağız. Antalya merkez ilçelerinde uygulanan aktarmalı ulaşım tarih olacak. Antalya, turizme yatırım, esnafa iş istiyor. Festival şehri Antalya'nın on bin kişilik festival sarayı, konferans ve seminer salonları, iki bin kişilik açık amfiteyatro, bin kişilik gösteri çadırıyla Antalya'nın vizyonu, Kundu Kemerağzı'nda dev yolcu gemilerinin uğrayacağı kruvaziyer liman projesiyle en zengin turistler şehre gelecek. Günübirlik serbest dolaşan turist Antalya esnafıyla buluşacak. Konyaaltı sahili yenileme projesiyle baştan yaratılacak. Trafik düzenlemesiyle halk sahiline kavuşacak. Klimalı yürüyüş yolları, bisiklet yolları, spor alanları, yelken ve su sporları kulüpleri ve sosyal yaşam alanlarıyla dünyanın en güzel sahili Konyaaltı'nın olacak. Kepez'de yüz elli dönüm bir alana kurulacak Kepez Su Parkı yeni buluşma noktası olacak. Boğaçayı projesi Konyaaltı'nı pırlanta bir gerdanlık gibi süsleyecek. Nehir marinaları, yat limanı, kafeterya, restoran, gezinti yerleri, spor alanlarıyla Konyaaltı yeniden doğacak. Antalya nehirlerden denize açılacak. Kopak, Acısu ve Aksu derelerinde nehir marinaları kurulacak. Kent merkezi yenileme projesiyle Antalya'nın merkezi beş yıldızlı olacak. Yat limanı kale içi gibi düzenlenecek ve birbirine bağlanacak. Doğu Garajı altında yatan tarihle beraber yeniden hayat bulacak. Yarısı açık hava müzesi, yarısı festival çarşısı olarak düzenlenecek. Eşsiz bir manzaraya sahip Karaalioğlu Parkı genişleyecek. Eski stat alanımız meydan ve park olacak. Tarihi Balbey Mahallesi kentin merkezinde yeniden doğacak. Cumhuriyet Meydanı'nda ikinci etap tamamlanacak. Antalya, turizmden sonra sporun da başkenti olmak istiyor. Olimpik ölçülerde buz pateni salonu, futbol sahaları, kapalı spor salonları, atletizm pistleri, yüzme havuzları, yelken sporları merkezi ve yeni kayak merkezleriyle spor Antalya'nın vazgeçilmezi olacak. Antalya, olimpiyatlara sporcu yetiştiren, uluslararası turnuvalara ev sahipliği yapan, her spor dalında kamp turizminin merkezi olan bir kente dönüşecek. Antalya, hipodrom kompleksiyle şaha kalkacak. Döşeme altına kurulacak hipodrom kompleksiyle bölgemiz değerlenecek, döşeme altı esnafımız ve halkımız kazanacak. İlçelerimize kurulacak spor komplekslerinden gencinden yaşlısına tüm vatandaşlarımız ücretsiz yararlanacak. Antalyalı temiz hava, yemyeşil bir kent istiyor.
Antalya ve ilçeleri doğalgazın konforundan, verimliliğinden, ucuzluğundan, çevreciliğinden kesintisiz olarak yararlanacak. Doğalgaz seralara kadar yaygınlaşacak, tüm Antalya temiz havaya kavuşacak. Yemyeşil bir Antalya için on milyon ağaç dikilecek. Düden Parkı kaynağına kadar düzenlenecek. Düden Parkı'nın ikinci ve üçüncü etap projeleri tamamlanınca Antalya'nın merkezinde altı kilometrelik yemyeşil bir koridor olacak. Kumköy Ormanı'nın birinci derece doğal sit yapısı korunarak yürüyüş parkurları kurulacak. Ermenek Botanik Bahçesi, Türkiye'den ve dünyadan bitkilerin yetiştirildiği ve sergilendiği bilimsel bir açık hava müzesi olacak. Doyran Kent Parkı, Antalyalıların haftanın her günü doğayla buluşma noktası olacak. Sorgun Çamlığı ve daha binlerce dönüm yeşil alan ve kent parkı düzenlemesiyle Antalyalılar yeşile doyacak. Antalya ucuz su istiyor. Antalya yeniden suyu en ucuz kullanan şehirlerden biri olacak. Manavgat suyu projesiyle Antalya merkezinin, Alanya'nın ve Manavgat'ın içme suyu problemi çözülecek. Musluklardan kaynak suyu akacak. Antalyalı kaliteli hizmet istiyor. Kent esnafı için toplu iş merkezleri kurulacak. Esnafımız hak ettiği konforlu çalışma koşullarına kavuşacak. Yarım kalan belediye hizmet binası tamamlanacak. Antalya modern belediyecilik hizmetiyle tanışacak. Antalya'nın ilçeleri hizmet istiyor. Antalya'nın tek değil, on dokuz merkezi olacak. İlçe otogarları yenilenecek, yolculuklar daha konforlu olacak. Çok amaçlı kültür merkezi, nikah ve düğün salonu tüm ilçelerimizde vatandaşlarımızın hizmetine sunulacak. Gazi Paşa'dan Kaş'a kadar tüm ilçelerimiz gençlik ve spor merkeziyle buluşacak. Dar gelirliler için büyük şehir kreşleri kurulacak. Bizim kurduğumuz ASMEK tüm ilçelerimize yaygınlaşacak. İlçelerimize yeni toptancı halleri ve balık halleri kurulacak. Hallerimizde Avrupa'dan akredite denetim laboratuvarları da kuracağız. Muhtar ve mahalle sakinleri yeni muhtar ve bilgi evlerinde buluşacak. Tüm ilçelerimizde taziye evleri kurulacak, cenaze sahiplerine destek olunacak. Gezici sağlık merkezi ile hastane vatandaşın ayağına gidecek. Evde bakım hizmeti tüm ilçelerimizde verilecek. İlçelerimizin değerleri gün yüzüne çıkarılacak. Likya yolu hak ettiği gibi dünyaya tanıtılacak.
Antalya'nın çiftçisi tarıma destek istiyor. Tarım arazilerinin altyapı sorunları çözülecek. Sulama birlikleri ve kooperatifleri elektriğe para ödemeyecek. Çiftçimizin ürünlerinin bozulmaması ve ürünlerini yüksek değerlerden satabilmesi için soğuk hava depoları, tarımsal işleme ve paketleme merkezleri kurulacak. Çiftçimizin tarım teknolojilerinden yeterince yararlanması için tarım makine parkları kurulacak. Antalyalı maddi manevi destek istiyor. Mutlu insanlar, huzurlu aileler için aile yaşam merkezleri kurulacak. Yeni Ufuklar projesiyle iş kurma projesi olan kadınlarımıza girişimcilik kursları verilecek ve aktif olarak iş hayatına katılmaları sağlanacak. Az laf, çok iş. Bu kadar basit.
Evet Sayın Türel, projeleri izledik. Daha önce proje tanıtımımıza da gelmiştim. Orada da izlemiştim ben. Evet. Projeleriniz iyi hazırlanılmış ve e, heyecan yaratan projeler. Ama merak edilen soru şu: bu projelerin ayakları yere basıyor mu? E, gerçekleşebilecek mi?
Refika Hanım, hemen şunu söyleyeyim. E, tabii bugünlerde bol bol işte böylesine güzel programlarda röportajlar veriyoruz. Halkımızla bizim buluşmamıza vesile oluyorsunuz. Onun için bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Hem e, yazılı medyada hem e, sözlü medyada bol bol verdiğimiz röportajlarda en çok sorulan sorulardan bir tanesi şu oluyor. Kampanya sürecinde en çok güvendiğiniz husus nedir diye arkadaşlarımız soruyorlar.
Evet.
Siz de bana daha önceki bir programda sormuştunuz.
Evet.
Ben de hep aynı cevabı veriyorum. En önemli güvencim Benim için en büyük onur olan bugüne kadar on senelik siyasi yaşamında verdiği her sözü yerine getirmiş bir siyasetçi olmak, eski Büyükşehir Belediye Başkanı olmak, aynı zamanda şu anda milletvekili genel başkan yardımcısı olarak siyaset yaşamını sürdüren birisi olarak benim en büyük onurum, kıvancımdır. O yüzden Antalyalılar çok iyi biliyor. Menderes Türel söz verirse yapar ya da yerine getiremeyeceği bir şey için de söz vermez. Ben bütün kataloglarım hepsi benim bir resmi belge niteliğindedir.
Evet.
iki bin dörtteki kataloglarım bugün koyalım fazlasını yaptım, eksiği kalmadı. İşte iki bin dokuzdaki sunduğum kataloglarda projelerimi yapabilmek kısmet olmadı. Şimdi yeniden proje kitapçığım benim aynı zamanda tarihe düşülmüş bir kayıttır. İnşallah kazandığımızda beş sene sonra bu proje kitapçığını açtığınızda bu projelerden hangisi olmadı diye sorduğunuzda olmayanı bulabilmek mümkün olmayacak. Daha fazlasını yaptıklarımızı da göreceksiniz, şahit olacaksınız.
Yani ayakları yere basıyor diyorsunuz.
Ayakları gerçekten yere basan projeler.
Vatandaşın anladığı dilden.
Bakın size bununla ilgili güzel bir, daha yeni cereyan etmiş bir hadiseyi de nakletmek isterim. Pazar günü bildiğiniz gibi proje sunum toplantımıza Başbakan Yardımcımız Sayın Ali Babacan e, teşrif ettiler.
Evet.
Ve akşam beş dünyasıyla Ali Bey bir ekonomi üzerine sunum yapmak üzere bir toplantıda buluştu. Ve bu toplantıda kürsüye ilk çıktığında aynen şunları söyledi. Dedi ki Menderes Türel'in projelerini inceledim. Hepsi ayağı yere basan projeler. Hepsi gerçekleşecek projeler. Ben de tabii çok mutlu oldum. Sayın Başbakan Yardımcımızdan böylesine güzel sözleri duymuş olmaktan dolayı. Kendisi masada yan yana oturuyoruz. Yanıma geldiğinde kendisine iltifatlarınız için teşekkür ederim dediğimde aynen bana şu sözleri söyledi. Menderes için ben inanmadığım hiçbir şeyi söylemedim. Kimse de bana söyletemez. O yüzden ben inanarak bu projelerin ayaklarının yere basan projeler olduğunu ifade ettim ve bu bir gerçeğin tespitidir. O yüzden sen bu projelerin hepsini yapabilirsin, geçmişte yaptıkların da yapacaklarının teminatıdır dedi. Tabii dünyada bir ekonomist olarak, bir devlet adamı, siyasetçi olarak güven ve istikrarın sembolü haline gelmiş bir devlet büyüğümüzün bana bunları söylemesi benim için ayrı bir kıvanç kaynağı oldu. O yüzden biz özellikle proje kataloglarımızın bugünden Antalyalı hemşerilerimize saklamalarını tavsiye ediyoruz. Beş sene sonra inşallah karnemizi onların önüne koyduğumuzda bu projelerin hepsini göreve seçilirsek, seçildiğimizde gerçekleştirmiş olmanın huzuruyla onların karşısına gene geleceğiz.
Evet.
Çünkü ben Antalyalıların karşısına verdiği her sözü yerine getirmiş bir eski belediye başkanı, milletvekili ve genel başkan yardımcısı olarak gelmekten onur duyuyorum, şeref duyuyorum. Bir not daha ekliyorum.
Evet.
Ben verdiğim sözleri getiremeyeceğim gün, yerine getiremeyeceğim gün, o gün vatandaşlarımla siyaset adına noktayı koyar ve bu mahcubiyeti hiçbir zaman üzerimde taşımam. O yüzden ben çok net söylüyorum, verdiğim her sözü, yerine getireceğim her projeyi rahatlıkla yapabileceğimi ifade ediyorum.
Evet, Antalya'nın kanatları e, dediniz projeleriniz için.
Evet.
E, ama ayakları yere kesinlikle basıyor diye de açıkladınız. Evet, e, özellikle trafik sorunu, Antalya'nın trafik sorunu kalmayacak diyorsunuz.
Evet.
Antalya'da e, insanların e, en önemli sorunu ne diye sorduğunuzda trafik diyorlar. Nasıl kalmayacak? Trafik sorunu nasıl çözülecek?
Şunu gayet net bir şekilde söyleyeyim. Ben on aylık belediye başkanıydım. Yani daha bir senesini doldurmamış bir belediye başkanı iken Antalya'da beş tane kavşağı Antalyalıların hizmetine sunduk. Açılışlarını Şubat ayında yaptık. Ve o zaman Antalya'da araç trafiğindeki, Antalya'daki trafikteki araç sayısı yüz otuz bindi. Bugün sekiz yüz binin üzerinde. Bugün itibariyle Antalya'da trafiğe her sene yüz elli bin araç ekleniyor. Bakınız, ben beş kavşağı açtığımda toplam yüz otuz bin araç varken bugün ondan daha fazlası yüz elli bin araç her sene ekleniyor. Ve biz o kavşakları açtığımızda billboardları bir güzel sözle süslemiştik. Dedeman Devlet Hastanesi arası dört dakika diye ifade etmiştik. Ve gerçekten dört dakikada gidiyorduk. Bugün kırk dakikada, bırakın kırk dakikayı, bir saatte, bir buçuk saatte bu mesafeyi maalesef tüketemediğimiz zamanlar oluyor. Artık Antalya'da trafik kelimenin tam anlamıyla kilitlenmiş durumda. Arpa boyu ilerlemiyor. Hele hele pik saatler dediğimiz trafiğin yoğun saatlerinde gerçekten trafik Antalyalı hemşehrilerimiz için bir çileye dönüşüyor. O yüzden trafiğin çözümüyle ilgili hususları biz geçmişte belediye başkanı iken, geçtiğimiz seçimden önce, ondan sonra sade vatandaşken hep çözümünü net bir şekilde ifade ettik. Sıkışan noktalarda, daralan noktalarda, şehir trafiğinde bir şişe ağzı gibi geniş bir yolun gelip şişe ağzı gibi daraldığı yerlerde orayı açmak için kavşaklar yapmak zorundasınız. O kavşakları yapmak yeterli olmaz. O kavşaklarla beraber yeni yollar açmak zorundasınız. Bizim yaptırmış olduğumuz ulaşım master planında iki bin yirmi senesine kadar Antalya'da otuz iki kavşak yapılması bir zarurettir, bir mecburiyettir. Ve ben o yüzden iki bin dokuz senesi kampanyasında, yani seçimlerden önce on kavşak daha Antalya'ya yapma taahhüdünde bulunmuştu. Dediğim gibi görev yapabilmek kısmet olmadı. Ve biz görevi bıraktıktan sonra Menderes Türel'in yaptığı kavşaklara bir tane bile kavşak eklenemedi. Kavşak eklenemedi ama araç trafiğinde çok büyük artışlar oldu. İşte bu araç trafiğindeki artışlar, siz yeni kavşaklar yapmazsanız, yeni yollar açmazsanız trafiğin kilitlenmesine vesile olur. O yüzden biz şimdi son geçtiğimiz beş seneyi de telafi etmek için, etmek zorundayız çünkü. Trafiği de rahatlatacağız. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. İşte toplam on dokuz kavşağı şimdi Antalyalıların emrine beş senede amade edeceğiz. Bu on dokuz kavşağı beş senede hizmete sunacağız. Ve bu on dokuz kavşağı hizmete sunuyor iken iki yüz kilometre yeni yol açacağız. Havaalanı trafiğini hafifletmek için dokuz kavşak sadece o güzergah üzerinde yapıp havaalanına kadar kırmızı ışıksız bir trafik sağlayacağız. Ama yetmez. Buna paralel bir yol, Toptancı Hal'in devamında Beşkonak Köprüsü'nün devamındaki yolu açacağız. Yetmez. Korkuteli Kavşağı'ndan kuzeyden bir yol daha Isparta yolunu havaalanına birleştirmek suretiyle doğu batı eksenini rahatlatacağız.
Evet.
Yetmedi. Kuzey-güney açılımlarını da, yani rahatlamasını da trafikte Kırcami'nin içinden yeni bir bulvar, Kundu'nun üzerinden yeni bir kuzeye doğru bulvar, aynı zamanda Belek'e bağlanan bir başka yol. Bütün bunların hepsini açtığımızda Antalya trafiği gayet net bir şekilde ifade ediyorum, rahatlayacak. Biz geçmişte bunları nasıl yapmışsak gene aynısını gene göreve geldiğimizde yapacağız. Kimsenin tereddüdü olmasın.
Evet, siz e, trafiği genel anlamda nasıl çözeceğinizi aktardınız. Vatandaşlardan detay sorular geliyor, onu daha sonraki e, bölümlerde.
Her her ne soruyorlarsa
Evet, daha sonraki bölümlerde projelerle devam edelim.
bizde her sorunun cevabı var.
Evet.
Kimse, kimsenin endişesi olmasın.
Evet.
Siz de ne istiyorsanız sorabilirsiniz.
Antalya büyük bir e, alan olduğu için e, tabii ki herkes kendi e, köyüyle, kendi mahallesiyle ilgili sorunları iletmek istiyor, aktarmak istiyor. Ben o izleyicilerimize de teşekkür ediyorum e, ilgilerinden dolayı.
Tabii.
En iddialı projelerinizden birisi Boğaçayı projeniz.
Evet.
Evet, e, Boğaçayı projesi e, için siz bu projeyi e, hayata geçirecek kişi olarak neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Neler getirecek Antalya Boğaçayı?
Kataloglarımızda az önce izlediğimiz filmde Konya altına pırlanta gerdanlık geliyor.
Görüntülerini izledik, güzel görünüyordu.
Bu projeyi ancak böyle güzel tarifleyebiliriz. Ve hani soruluyor ya işte çılgın proje var mı veya vizyon proje var mı? Bu gerçekten başlı başına bir vizyon projedir. Antalya'ya kırk kilometre yeni sahil, hem de kuzeyden güneye ya da güneyden kuzeye doğru kırk kilometre yeni sahil ekliyoruz. Boğaçayı bugün Antalya'nın çok büyük bir zenginliğidir. Ama maalesef bugünkü haline baktığımızda içler acısı bir durumdadır. O yüzden biz Boğaçayı projesini Konyaaltı'na bir pırlanta gerdanlık olarak planladık. Bakınız, size bir şey söylemek istiyorum. Refika Hanım, Antalya vizyon projelerle zenginleşecek. Antalyalı zenginleşecek. İşte bu vizyon projelerin hepsinin Antalyalı'ya, Antalya'da yaşayan bütün vatandaşlarımıza yeni bir kazanç kapısı, iş, aş, zenginleşme vesilesi olacağını ifade ediyoruz. Sadece Boğaçayı projesinden bahsedeceğim. Bir katrilyon eski parayla, bir milyar yeni parayla bir proje. Ve bu Antalya ekonomisine girecek. Bunun içinde duvarcı ustasından tutun, hafriyatla ilgili arkadaşımıza kadar. Sıvacı ustasından tutun, sanayideki tamirciye kadar. Bütün Antalyalılar ekmek, ekmeklerini, işlerini, aşlarını arttıracaklar. Bunların hepsi Antalya'nın zenginleşmesine vesile olacak projeler. Ve düşünebiliyor musunuz? Antalya kent ekonomisini bir katrilyonluk